Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cherry Bullet grubunun Love So Sweet şarkısına tepki videosu çekeceğim. Cherry Bullet grubunu pek bilmiyorum ama bugün şarkısı çıktı ve merak ettim ve sizlerle birlikte izlemek istedim. O zaman hemen başlayalım. Belki videoda bias falan seçerim. Hemen başlayalım, heyecanlandım. Çok tatlı gözüküyorlar şu andan. Bu arada altta neden 15 Ocak yazıyor bilmiyorum. Şarkı bugün çıktı diye biliyorum. Umarım yanlış bilmiyorumdur. Başlayalım bakalım. Çok şeker ve
손이 떨려와 어지러운 것 같아. 당이 필요해. 사랑을 줄래? 넌 내게 나타나 아이처럼 말야. 너만 보면 달아 너무 달아. 2020 데시벨 나만 들리게 속삭여줘. 바람을 스친 나뭇잎처럼 2020 데시벨 둘만 아는 비밀로 해줘. 특별한 밤밤밤이야. 두근두근 떨려 love down love down. 심장 소리 마치 드럼비트처럼 서근서근 들려서 음마저 간지럽게 설레게 해. 캔디보다 달콤하게 초콜릿보다 달콤하게 다가와 오늘 밤이 특별하게. Love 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 so sweet.
Aa,
Love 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 so sweet.
çok kötü olmuş.
Da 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 da. 2020 데시벨 나만 들리게 속삭여줘. 너만 해 아쉬운데 2020 데시벨 둘만 아는 비밀로 해줘. 귓가에 맴맴 돌아 두근두근 떨려 love down love down. 심장 소리 마치 드럼비트처럼 서근서근 들려서 음마저 간지럽게 설레게 해. 캔디보다 달콤하게 초콜릿보다 달콤하게 다가와 오늘 밤이 특별하게. Love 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 so sweet.
Çok tatlı.
Love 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 so sweet. 애 같아 내 짝사랑은 때론 쓰라리고 달콤한 것. 난 어느새 너로 인해 중독돼버렸네. 원하는 걸 말해봐 조금씩 보여줄게. Giving love love so sweet. Love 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 so sweet. Love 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 so sweet. 캔디보다 달콤하게 초콜릿보다 달콤하게 너와 단둘이 오늘 밤이 특별하게. Love, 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 love so sweet.
Aa, bu kadar mıydı? Klip çok hoştu bence. Çok tatlı bir klip yapmışlar. Kızlar da çok tatlı ve sesleri de çok güzel maşallah. <laughs> Çok sevdim kızları. Burada bias olarak bir dakika. Ay, şu kız var ya. Durduramıyorum. Heh. Büyük ihtimalle bu kızı seçerim ya da bunu. Bunu yani. O ikisinden birini seçerim büyük ihtimalle bias olarak. Ama hepsi gerçekten çok tatlı kızlar. Burada dansları çok sevdim, şöyle bir kısım vardı. Ondan sonra şarkı da çok sevdim. Böyle en çok da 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 melodisi çok güzeldi. Ya çok şeker bir klip olmuş. Pembişler pembişler. <laughs> Kıyafetler falan da çok tatlı. Gerçekten çok sevdim klibi. Cherry Bullet grubunu da tanımayı isterim. Güzel bir grup. <laughs> Tepkimi izlediniz bu şekilde. Çok uzun bir video olmadı ama bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. <laughs>